Yemek var mı buna ya? <laughs> Korkma. Kolay gelsin teyze, ben bu yılana yemek var. <laughs> Teyze korkma korkma. Kolay gelsin teyze, yemek var mı bu yılana?
Aman tanrım git.
<laughs> Selamünaleyküm teyze, bu yemek var mı buna ya? <laughs> Buna ya. <laughs> Korkma, ısırmaz teyze, ısırmaz. <laughs> Selamünaleyküm. Teyze, yeşillik yer mi bu yılan ya?
Salak o. Ellerini indir.
<laughs> Korkma teyze, bir şey yapmaz. Teyze sende yeşillik var mı ya? Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Gel kessene. Teyze gel. <laughs> Yılanın başını küçük keseceksin. Kes. <laughs> Vallahi ısırır ha.
Yok amına.